Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine kayıt başvuruları sona erdi ancak kuyruk çilesi devam ediyor. Öğrenciler bu sefer de kitaplarına ve öğrenci kimliklerine ulaşabilmek için sıraya girdi.
Üniversite mezunu olabilecek bir öğrenci olarak saatlerce sıra beklemek, o soğukta, o kadar insan içerisinde bana çok e, acizce geliyor.
Aksaray Açıköğretim Bürosu'nda oluşan kitap kuyruğu öğrencilere zor anlar yaşattı.
Çok sıkıldım <laughs> en başta. Onun dışında bayağı sinir bozucu. Orada çok kavgalar falan yaşanıyor.
Öğrenciler kitaplarını alabilmek için sabahın erken saatlerinden itibaren sıraya girdiler.
Kitap dağıtımında fazlaca bir sıra bekledik. Ben çalışan bir insanım. Sabah saat yedide gidip e, saat ona kadar sıra beklemek zorunda kaldım ve kitapların bir kısmını alıp bir kısmını da iki ay sonra aldık. Yani sınava bir, bir iki hafta kala aldık.
Evet gençler, buradan çay isteyen var mı? Evet, çay.
Sınav tarihleri Ocak ve Şubat olarak belirlendi ancak bazı öğrenciler kitaplarına henüz ulaşamadı.
Yani açık öğretim bürolarının suçu bu. Daha önceden tedarik edilmeleri ve ya da hangi bölgede hangi insanlar kayıtlıysa o sayıda getirip o bölgenin o insanına dağıtsa kimse mağdur olmaz, sıra beklemez.
Kitaplarını alamayan öğrenciler sınava kısa bir süre kala hala ders çalışamadıklarını ifade etti.
Ee, açık öğretim bize kitapları çok geç dağıtıyor. Bu nedenle bizim de tabii ders çalışma olasılığımız daha kısıtlı sürede kaldığından dolayı zaman azlığı çekip başarısız oluyoruz.
Öğrencilerin sıkıntı yaşadığı bir diğer konuysa kredili sisteme geçiş. Eski sisteme göre üç dersten kalan öğrenci sınıf tekrarı yapıyorken yeni sisteme göre kaldığı dersleri ve üst sınıfın derslerini alabiliyor. Böylelikle sınıf tekrarı ortadan kalkmış oluyor. Yeni sistem sınavların zor olacağı düşüncesiyle çoğu öğrencinin tepkisini çekti.
Açıköğretim bu sene yaptığı kredili sistem. Ya ben son sınıf öğrencisiyim. Dördüncü sınıfı bitirip bitirmeyeceğim konusunda pek emin değilim. Üçe kadar gayet iyi geldim bu zamana kadar. Çalışarak geldik. Hani soru ezberi denen bir şey yapmadık biz. E, kursa geldiğimiz için çalışarak geldik. Son dönemde kredi sistemi yaparak bütün öğrencileri mahvettiler. Hani bildiğim kadarıyla çoğu şirkette açık öğretim olup olmadığına bakmıyorlar artık. Ve hani e, diplomanın yurt dışına da geçerli olduğunu da biliyorum. Hani bu konuda bizim için değerli açıkçası. Çalışan insanlar için değerli.
Ödev verilmiş olabilir ama yapmak yapmamak onun tercihi. Birinci ünitede tartışmıştık bunu.
Tabii.
O plan vardır.
Açıköğretim Fakültesi öğrencisi Bekir Belezoğlu'na göre Açıköğretim Fakültesi diploması diğer diplomalarla eşdeğer olması nedeniyle tercih ediliyorken internet ve kitap hizmetindeki yetersizlikler öğrencileri açıköğretim dershanelerine yönlendiriyor.
Genel olarak baktığımızda sitesinde zaten bazı sorunlar yaşıyoruz. Her istediğimize e, rastlayamıyoruz. Özellikle bütünleme sınavının olup olmadığı konusunda çok tartışmalar var. Bazı hocalarımız bütünleme sınavı var derken bazıları yok diyor ve biz buna göre kendimizi ayarlıyoruz ve sitede de böyle bir açıklama yok olup olmayacağı konusunda.
Neden açık öğretim okuyorum? Bunun çok nedeni var. Birinci nedeni eğitimde kariyer yapmak. Sonuçta herkesin birinci aşaması. İkinci aşaması askerlik sebebi. Kısa dönem yapmak için. Zaten herkes o yüzden okuyor. Ee, diğeri de ikinci bir üniversite şansı tanıyorlar herkese. Bu nedenle okuyanlar da var. Hem kariyer anlamında ileriki yaşlarında düzenli bir işe girebilirler. Daha yükselme şansları oluyor. Bazıları için de ek bir kaynak getiri sağlıyor. Bu nedenle okuyorlar.
Ama açık öğretim kesinlikle dışarıdan bakıldığı gibi kolay değil. Çalışılmadan yapılacak bir şey değil. Ama bunun için de bizim kendi imkanlarımız dışında yapılan bir eğitim de yok. Sürekli biz dershane ücret ödeyerek kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.